Şüphesiz kusursuz görünüm ve güzellik standartlarının ağır baskısına en çok maruz kalan isimler ünlüler. Kimi meslekleri gereği, kimi ise kendini daha güzel hissetmek adına estetik operasyonlara başvurabiliyor. Sürekli kameralar önünde gördüğünüz ünlü isimlerin değişimine bazen canlı canlı tanık oluyoruz. İşte ünlülerin estetikli ve estetiksiz olan halleri. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Demet Özdemir. Sevgilisi şarkıcı Oğuzhan Koç'la birlikte tatile çıkan oyuncu Demet Özdemir, çok uzaklardan yaptığı paylaşımlarla adından söz ettirmeye devam ediyor. T V sekizdeki Doğduğun Ev Kaderindir ve ardından Aşk Taktikleri isimli yapımla bir anda zirveye tırmanan güzel oyuncunun estetiksiz hali magazin gündemine bomba gibi düştü. Geçtiğimiz yıllarda çene estetiği yaptırdığı iddialarına çok sert tepki gösteren ve operatör doktor Alparslan isimli doktoru tanımadığını söyleyen oyuncu, hukuki bir süreç başlatmıştı. Güzel oyuncu Demet Özdemir ise güzelliğini yüz yogasıyla koruduğunu söyledi. Ama bu iddialar yalan çıktı. Güzel oyuncunun estetik yaptığı ortaya çıktı. İşte oyuncumuzun estetiksiz hali. Hande Erçel. iki bin on dörtte Hayat Ağacı dizisiyle oyunculuk sektörüne ilk adımını atan Hande Erçel'in altı sene içindeki değişimi görenleri şaşırttı. Sürekli yaşadığı değişimle haber olan genç oyuncu bu hale gelene kadar yüzüne yaptırmadığı işlem kalmadı. Zayıflamasının yanı sıra estetik operasyonlarla da bambaşka biri olan Hande Erçel'in yüzüne badem gözü estetiği, elmacık dolgusu, masseter botoksu, bişektomi, dudak ve çene dolgusu yaptırdığı ortaya çıktı. Güzelliğiyle herkesi büyüleyen Hande Erçel, şimdilerde sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Hande Erçel, rol arkadaşı olan Kerem Bürsin'le dolu dizgin birliktelik yaşıyor. İşte oyuncumuzun eski hali. Demet Akalın. Pop müziğin kraliçesi Demet Akalın uzun bir süredir uzak kaldığı televizyon ekranlarına bu yıl Alişan'la birlikte yaptıkları Sabah Sabah programıyla geri dönmüştü. Programla sık sık gündeme gelen başarılı şarkıcı bu defa paylaştığı fotoğraflarla olay oldu. Sosyal medyada yanlış Türkçe kullanımıyla çok konuşulan şarkıcı Demet Akalın dudaklarına estetik yaptırdı. Bu zamana kadar yalnızca yüzüne botoks yaptıran Demet Akalın son halini sosyal medya hesabında yayınladı. Instagram'da yayınladığı görüntülerde Demet Akalın'ın dudak dolgusu yaptırdığı görüldü. Akalın paylaştığı videoda herkes makyajsız olduğunu söylüyor ama esas ben makyajsızım dedi. Geçtiğimiz haftalarda Akalın sosyal medya hesabından estetiksiz halini paylaşarak estetiksiz halim daha güzeldi. İnanmayan Hira'ya baksın ifadelerini kullanmıştı.
Çağla Şikel. Çağla Şikel hem düzgün fiziğiyle hem de yaptığı başarılı işlerle hala konuşulmaya devam ediyor. kırk iki yaşında olan güzel oyuncu Çağla Şikel, yurt dışı ve yurt içinde birçok defileye katıldı. bin dokuz yüz doksan yedide yaptığı Miss Turkey yarışmasında birinci olan Çağla Şikel'in ünü yirmi yıldır devam ediyor. Hala dolu dizgin fiziğiyle göz dolduran Çağla Şikel'in estetiksiz hali ortaya çıktı. İlk ünlü olma döneminden kalan bu fotoğraf bir anda sosyal medyanın gündemine oturdu. İşte güzel oyuncumuzun estetiksiz hali. Hülya Avşar. Antalya Film Festivali'nde jüri başkanlığı yaptıktan sonra Yeteneksizsiniz yarışmasında jüri üyesi olarak hayranlarının karşısına çıkan Hülya Avşar da estetikçilere teslim olmuştu o zamanlar. Bugüne kadar estetiksiz olduğunu her fırsatta dile getiren ve bununla övünen Avşar, dinç ve canlı bir yüzle ekrana çıkmak için yanaklarına dolgu maddesi enjekte ettirdi ve çenesini küçülttü. Yeni imajıyla ilk kez Yeteneksizsiniz yarışmasında görücüye çıkan sanatçının bu görüntüsünü hayranları eleştirdi. Twitter'da bazı hayranları ünlü oyuncunun eskisinden daha kötü göründüğünü savunurken bir kısmı da estetiğe gerek yoktu, şimdi ise yorgun ve yaşlı görünüyorsun dedi. İşte estetik yaptığı zamanki hali. Seyhan Soylu. Sisi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirdi, tanınmış isimlerin menajerliğini yapan Seyhan Soylu, televizyonculuğa da el atmıştı. Polis Akademisi'ne birincilikle girdi ancak kendi ifadesiyle cinsel tercihinden dolayı şutlandı. Kadın olma ameliyatından önce spermlerini dondurup yurt dışındaki bir bankaya koydu. on iki Eylül sonrası referandum günlerinde Amerikalı eşcinsellerin sembolü turuncu No No tişörtü giyen Güneş Taner'i protesto için Turgut Özal'ın önünde soyundu. Bu nedenle gözaltına alındı. Bakü'de radyo televizyon eğitimi alan Seyhan Soylu bir dönem şarkıcılığa da soyundu. Pijama terlik diskoya geldik, işte bak Sisi öpsün hepimizi diye bir şarkı söyledi. Soylu şimdi ise sosyal medya adreslerinden gündeme dair yorumlar yapıyor. Son geçirdiği estetik olayı herkesi şoke etti. İşte Soylu'nun estetikli hali. Seda Sayan. Seda Sayan Türk şarkıcı, oyuncu ve sunucu. Şarkıcılık ve oyunculuk kariyerinin ardından televizyon sunuculuğuyla öne çıktı ve başta Sabahların Sultanı Seda Sayan olmak üzere çeşitli programların sunuculuğunu üstlendi. Şöhreti hızla artan ünlü sanatçı geçtiğimiz aylarda Fransız askısı yöntemiyle yüzünü gerdirdi. Sayan burunla dudak arasındaki mesafeyi kısaltırmak için de dudak liftingi yaptırmıştı. Elmacık kemikleri belirginleşen ve çenesini sivrileştiren elli sekiz yaşındaki ünlü şarkıcı estetik yaptırmayı seviyorum sözleriyle eleştirilere cevap vermişti.
Fatih Ürek. Şarkıları herkes tarafından beğenilen ve ilgi gören bakımlı Türk erkeği Fatih Ürek bazı estetik ameliyatlar geçirmiştir. Şarkıları herkes tarafından beğenilen ve ilgi gören bakımlı Türk erkeği Fatih Ürek bazı estetik ameliyatlar geçirmiştir. Yüzünü gerdiren, kaz ayaklarını yok ettiren ünlü şarkıcı botoks yaptırmıştır. Yüzünü gerdirmiş ve yüzünü dolgunlaştırmıştır. Bunun yanında kaşlarını da havaya kaldıran ünlü bu şekilde birçok estetik ameliyat geçirerek kendini yeniden tasarlamıştır. İşte ünlü oyuncunun estetiksiz hali. Küçük Ceylan. Küçük Ceylan olarak tanınan Ceylan Avcı, geçirdiği estetik operasyonlarla adından söz ettiriyor. Şarkıcı Ceylan'ın değişimi hayranları tarafından oldukça beğenilse de bazı takipçileri estetiği abarttığını yorumlarında dile getiriyor. Daha önce yaptığı paylaşımla şarkıcı Ceylan'ın son hali oyuncu Elçin Sangu'ya benzetilmişti. Ceylan bu benzerlik hakkında sessiz kalmamıştı. Ceylan, Elçin Sangu'ya benzemek için çaba sarf etmediğini söylemişti. İşte geçirdiği estetik operasyonlar sonrası şarkıcı Ceylan'ın son hali. Ajda Pekkan. yetmiş beş yaşındaki Türk şarkıcı Ajda Pekkan, bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana süperstar lakabıyla anılıyor. Ajda Pekkan güçlü bir kadın figürü çizdiği şarkılarıyla Türk pop müziğinin öne çıkan isimlerinden biri haline geldi. Şarkıcı ve oyuncu Ajda Pekkan, estetik yaptırmayı severim ama en çok bacaklarıma yaptırdığım şeylerden çok pişman oldum, mahvetti kaslarımı açıklamasıyla gündeme oturdu. Ayrıca usta sanatçı üç kez burnunu yaptırdı. altı kez dudaklarını silikon enjekte ettirdi, diz kapaklarını gerdirdi, iki kez karın bölgesini gerdirdi ve aynı zamanda altı ayda bir yüzüne botoks enjekte ettiriyor. İşte sanatçımızın estetiksiz hali.